Merhaba.
Merhaba.
Soru cevap programına hoş geldiniz. Ben Pelin Sönmez. Veteriner hekim Doktor Ateş Barut'la birlikteyiz. Ee, geçen bölümde e, zaten söylemiştik, belli bir konumuz yok e, bu bölüm. Böyle karışık sorular aldım. İşte genel hayvan sağlığı açısından ve e, sizin merak ettiklerinizle alakalı güzel bir derleme yaptığımı düşünüyorum. Hemen başlıyorum.
Evet, atış serbest bölümü herhalde bu bölüm. <laughs> Tamam, süper.
Evet. Şimdi merak ediyor musunuz soruları?
Evet, merak ediyorum bakalım neler gelmiş.
Bakalım neler merak ediyor izleyiciler en çok.
<laughs> Evet.
Ee, çok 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 sorulan bir soruyu başa aldım. Ee, kedi ve köpeklerde ortalama yaşam süresi. Ee, ben de bunu çok merak ediyorum bu arada. Bu süreler hangi faktörlere bağlı olarak değişiyor ve yaşam süreleri ortalama ne?
Ya evet, maalesef her kedi köpek sahibi için en büyük problem bu. Çünkü doğanın onlara verdiği kısacık bir ömrü var.
Evet.
Ömürleri var. Bu gerçekte ne zaman yüzleşeceğiz korkusu herkesin içinde çok büyük bir yara.
Hı hı.
Ee, her seferinde böyle boğazımızda bir şeyler düğümlendiren bir korku. Ee, ne kadar yaşıyorlar? Ya ortalama kedi bir kere hani ortalama olarak on beş on altı yıl olarak kabul ediliyor şu anda kedi köpeklerde yaşam süresi ama bu ırklar arasında çok büyük bir şey, e, farklılık gösteriyor.
Hı.
Bir kere şunu söyleyebilirim. Büyük ırk köpekler küçük ırk köpeklerden daha kısa yaşıyor. Ee, küçük ırk köpeklerin işte on beş on altı yıllık bir yaşam beklentileri varken bu büyük ırk köpeklerde dokuz on on bir yıllara kadar düşüyor.
Hı. Ya.
Ee, o yüzden büyük ırk köpekler daha erken yaşlanıyorlar ve yaşam beklentileri daha kısa. E, tabii ki bazı problemli ırklarımız var. Hastalıkların çok fazla gözüktüğü bazı ırklarımız var. Mesela İngiliz buldoglar falan gibi. E, brakiosefalik ırkların birçoğu yani basık burunlu oldukları için kronik solunum yolu problemleri yaşıyorlar.
Hı hı.
Kalp hastalıklarının çok fazla gözüktüğü işte King Charles Cavalier'ler gibi bazı ırklar var. İşte böyle e, bu tabii ki direkt etkiliyor. Genetik hastalıklar yaşam beklentisini çok etkiliyor. Mesela İran kedilerinde e, polikistik böbrek hastalığı denen bir hastalık var ve genelde yani yüzde otuz insidensi, yani her üç İran kedisinden birinde bu hastalık görünüyor.
Ve hasta yedi yaşına geldiği zaman böbrek yetmezliğine sebep oluyor. E, tabii ki böyle bir kedi sahiplenirken bizlerin bunu bilmemiz lazım.
Hmm.
Yani dolayısıyla evet, bu çok değişken, ortalama on beş on altı yaş diyebiliriz.
Evet.
E, kedilerde ve küçük köpeklerde ama e, genetik faktörler çok önemli ve büyük ırk köpeklerde maalesef küçük ırk köpeklerden daha kısa yaşıyor.
Evet, yani uzun ömürleri olsun diyelim.
Sağlıklı ve kaliteli ömürleri olsun.
Doğru, evet. E, bu hayvanların yaşı konusu da, e, çok böyle bilinmez bir konu herkes için bence ve çok karışık.
<laughs>
E, mesela ben de hani senelerdir, e, hayvan sahibiyim ama hala karıştırıyorum. O hayvanların yaşıyla insanların yaşını nasıl karşılaştırabiliriz? Yani tam o yaş çevirme oranı var mı?
Ya aslında karşılaştırmamalıyız çünkü yok. Ya bir kere ırktan ırka çok fark ediyor.
Hı.
Demin söyledim. Ee, ve genel olarak şöyle diyebilirim. Aslında genel bir tabir vardı. İşte bir insan yaşını, bir hayvan yaşını yedi ile çarparız insan yaşına denk getirmek için gibi bir şey vardı ama bu kesinlikle yanlış.
Evet.
Çünkü düşünün, bir hayvanın ilk hayatın ilk iki yılında gelişme şeyi çok hızlı.
Ya.
Hatta ilk bir yılında gelişme şeyi çok hızlı. Ve mesela iki yaşında bir kedi ya da köpek hem fiziksel gelişim hem kemik gelişimi açısından yani ergenliğini geçmiş yirmi dört yaşında bir insana denk geliyor.
Hı hı.
Yani aslında ilk iki yaşta bir insanın yirmili yaşlarına geldiği kadar hızlı büyüyorlar. Ama ondan sonra büyüme hızı çok yavaşlıyor.
Hı. O zaman onla çarpıyoruz bir yaş.
Yani o zaman olmuyor işte. O zaman çok yavaşlıyor büyüme hızı. Ondan sonraki dönemde iki yaşından sonra çok yavaşlıyor.
Hı. Evet.
Ama yani mesela bir sekiz yaşında, mesela on yaşında bir, bir on beş yaşında diyelim bir kedi ya da köpek bir insanın seksenli, doksanlı hatta yüzlü yaşlarına denk geliyor.
Evet, çarpamıyorum.
Ben hasta sahiplerime şunu söylüyorum. Böyle yaklaşık onların, onlar küçük insanlar değiller. Kedi ve köpekler küçük insanlar değiller. Bu gerçeği kabullenmek zorundayız. Ve lütfen kendi yaşınızı onların yaşıyla kıyaslamayın.
Peki, e, şimdi bu mama konusu da, e, bilinmez konulardan birisi.
Çok soruluyor değil mi?
Çok fazla yani, e, ve gerçekten net bir cevabı bulamadıkları için, erişemedikleri için insanlar sürekli aynı soruları soruyorlar.
<laughs> Evet.
Bu kuru mamalar, yani ticari mamaların besin içerikleri, besin değerleri işte benim hayvanım için yeterli mi? Ya da hangisini almalıyım? E, ya da mesela ev yapımı yiyecekler, e, onlar için uygun mu, besleyici mi? E, gibi gibi sorular.
<laughs> Evet, ta- tahmin ediyorum çok soru geldi bu konuda.
Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Hı hı.
Tabii ben bir veteriner cerrahım, bir hayvan besleme uzmanı değilim. Bu konuda benden çok daha bilimsel açıklamalar yapabilecek birçok meslektaşım olduğuna da olduğunu da biliyorum. Ama ben genel olarak size şöyle bahsetmeye çalışayım.
Hı hı.
Birinci, son sorudan başlayayım. Ev yemekleriyle az kedi ve köpeklerimizi sağlıklı besleyebilir miyiz?
Evet.
Evet, bu da bize çok soruluyor.
E, ya tabii ki besleyebilirsiniz ama bu iş için ciddi bir e, zaman harcamanız ve bilimsel araştırma yapmanız gerekiyor.
Bence evet, ayrı bir aşçı tutmamız gerekiyor onun için.
Bir Evet, <laughs> bir rasyon hazırlamanız gerekiyor. Çünkü belki kuru mamalarla iki soruyu birleştiriyorum şimdi.
Hı hı.
Hazır mamalarda, şimdi düşünün hepimizin günlük ne kadar kalori almamız gerektiği belli. Günlük ne kadar proteine, ne kadar yağ, ne kadar karbonhidrata ihtiyacımız olduğu da belli. Ama bir insana bunları yiyeceksin, başka da hiçbir şey yok sana akşama kadar diyemiyorsunuz. Ama bunu diyebilmek, yani hazır mamalar, çünkü buna göre hazırlanmış rasyonlar. Hayvanın ırkına, yaşına göre neye ihtiyacı varsa o var.
Hı hı.
O kadar protein var, o kadar karbonhidrat var, o kadar yağ, yağ var. Yani dengeli bir şekilde besleyebilme şansı veriyor bize ve bence bu çok büyük avantaj. O yüzden ben kendi hayvanlarımı kuru mamayla besliyorum, hazır mamayla besliyorum. Eğer siz derseniz ki ben hayır evde yapacağım, onu hazırlayacağım. Gerçekten oturup çok bilimsel rasyonlar hazırlamanız ve bunu her gün yapmanız, <laughs> bunun için her gün ciddi bir çabaya girmeniz gerekiyor.
Evet.
Bu da gerçekten herkesin yapabileceği bir şey bence hiç değil.
Bir de o çiğ tüketim konusu falan değil mi?
Evet, yani mesela barf besleme çok popüler şu anda. Daha doğal bir besleme. Evet doğru ama peki gıda güvenliği? Mesela düşünsenize yani evet o bakterilerin hani tamam mesela koruyucu prezervatif maddeler gıdalardaki hoş değil.
Parazit, bakteri olabilir. Hı hı.
Ama yani sonuçta gıda güvenliği sağlıyor. Sizin mesela o mamanın, o gıdanın hangi şartlarda üretildiğini, hangi şartlarda dondurulduğundan emin olmak hiç kolay bir şey değil. Ve bu da gerçekten ciddi problemler yaratabileceğini düşünüyorum ben. Yani çok güvenilir kaynaklarda yapılması lazım. Hiç kolay şeyler değil bunlar. O yüzden e, belki daha kolay, belki daha dengeli bir rasyon. E, ama mükemmel bir dünyada yaşamıyoruz. Bence bu daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Yani şu an en azından bilinen e, kuru mamaların e, kullanılması güvenli alan, değil mi?
Hayır, kesinlikle, kesinlikle yok. Ya bir de şöyle düşünmek lazım. Ya düşünsenize mesela diyelim kediniz ya da köpeğiniz on yaşına geldi, diyabet hastası oldu, şeker hastası oldu. Hayatı boyunca ev yediğim yemeği yemiş bir hastaya siz nasıl böyle tatsız tuzsuz bir mamayı dayatacaksınız? Çünkü o zaman besleme iyice özelleşmeye başlıyor. O zaman çok daha büyük zorluklar oluyor. Mesela böbrek taşı çıkıyor. Bu taşı eritmek için bizim diyet yapmamız lazım. Siz hep ev yemeğiyle beslerseniz nasıl onun önüne bunu ye, işte taşın erisin diyemezsiniz ki.
Hı.
Hiç kolay şeyler.
Yani işte o zaman kendimize göre içeriği en temiz markaları bulmaya çalışacağız.
Evet, en bilindik, evet, en prestijli markalar.
Hı hı. Evet, anladım. E, şimdi bir de e, eğlenceli bir soru bence. E, bunu da çok sormuşlar. E, bu hayvanların çıkardığı seslerin arkasındaki işte duygusal ya da ne bileyim sosyal dinamikleri merak ediyorlar. Tabii böyle bir şey varsa, bir anlamı varsa.
<laughs>
Mesela kediler neden e, mırıldıyor ya da miyavlıyor?
Ya şimdi tabii ki hayvanların e, davranışlarının beden dillerine yansıması bambaşka bir uzmanlık dalı. Ama kedilerimiz genel olarak huzurlu olduklarında guruldadığını, mırıldadığını, o sesi çıkardıklarını biliyoruz.
Evet.
Ama yapılan araştırmalar ağrı çeken kedilerde de o sesin çıkarıldığına rastlanmış. Yani bunun için yüzde yüz bir kural diyemem. Ama zaten şimdi biz, biz değil ama siz kedi ve köpeklerinizle sürekli berabersiniz. Onların vücut dillerini okumak aslında bizim değil, sizin işiniz. Yani siz köpeğinizin ne zaman sinirlendiğini, ne zaman huzursuz olduğunu, ne zaman kuyruk salladığını, ne zaman mutlu olduğunu zaten çok güzel bir şekilde onunla yaşadığınız yıllar boyunca algılıyorsunuz.
Hı hı. Yani o zaman anladım.
Öğreniyorsunuz daha doğrusu.
Genel böyle bir cevabı yok bunun.
Yapmak ben doğru olduğunu düşünmüyorum.
Tamam.
Tabii ki hırlayan bir köpek ısırır. <laughs> Yani o, o kesin, evet.
<laughs> O bir, o kesin mi? E, aslında gıda konusunda geri döneceğim birazcık. Yani şu şöyle geri döneceğim. E, sanırım bazı vejetaryen hayvan sahipleri şey sormuş. Hani ben kedimi, köpeğimi vejetaryen besleyebilir miyim? Hani besin değerleri uygun mu ya da e, az mı gelir diye sormuşlar. Hiçbir fikrim yok.
Ya şöyle biliyorsun, ben de bir vejetaryenim ve vejetaryen besleme Türkiye'de çok hızlı popülarite kazanıyor. Hat-, e, insanlar arasında tabii ki ve, e, tahmin ediyorum vejetaryen beslenen insanların kedi ve köpeklerin vejetaryen besleyip besleyemeyeceklerine dair, e, soruları olduğunu. E, şöyle söyleyeyim. E, kediler bir kere kati ve mecburi etobur canlılardır. Kedi diyetlerini asla bitkisel zenginleştirmelerle ya da bitkisel, e, kısıtlamalara sokamazsınız.
Hmm.
Kediler kati etobur canlılardır ve buna mutlaka hayvansal gıdaya ihtiyaç duyarlar. Ama köpekler, e, kısmi etobur canlılardır. O yüzden evet, ke-, köpeklerde bel-, belki bu çeşit diyet modifikasyonları yapılabilir.
Hmm.
Katı vejeteryanlığın doğru olduğunu asla inanmıyorum. Ama öyle bir şey mümkün olduğuna inanmıyorum. Gene kişisel fikrimdir. Ben bir diyetisyen değilim, hayvan besleme uzmanı da değilim ama kedi konusunda böyle bir şeyin kesinlikle mümkün olmayacağını söyleyebilirim.
E, o zaman şöyle bir şey soracağım. Ee, insanlar kendi hastalıkları hakkında e, veteriner hekimlerden bilgi almaya ne kadar eğilimliler? Ya da hayvan sağlığıyla insan sağlığı arasındaki e, bağlantı ne? Yani bu durumun getirdiği etik sorular ne?
Ya şöyle, biliyorsunuz artık dünyada çok top-, popüler bir kavram var. Tek tıp. Evet, bizim, e, beşeri tıpla, yani insan hekimliği ile veteriner hekimlik ar-, arasında çok ciddi bir bağlantı var. Zaten aslına bakarsanız insanlarla hayvanların birçoğunun birçok hastalığı da ortak.
Ortak.
Diyabet hastalığı da ortak, Cushing hastalığı da ortak, kanser de ortak vesaire. Yani tabii ki o yüzden bizim, e, hasta sahiplerimizden bazen, çevremizden çoğu zaman böyle bize bazı şeyler danışan, e, insanlar oluyor ama biz her zaman diyoruz biz veteriner hekimiyiz, biz hayvanların sağlığından sorumluyuz.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesela ben <laughs> birçok kendimle ilgili sağlık probleminde doktora gitmeyi Çok mecbur kalmıyorsam tercih etmiyorum. Çünkü kendim hastalığın doğasını bildiğim için en azından ne zaman doktora ihtiyacım olduğunu biliyorum.
Evet.
Yani hemen hastaneye koşmuyorum. Ne zaman doktora ihtiyacım olduğunu biliyorum tıbbi birikimimle.
E, bu arada ben de biliyorum yani, e, çok fazla soruluyor işte size röntgen, ultrason vesaire.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
<laughs> Evet, normalde aslında süremiz bitti ama, e, çok keyifli gidiyor. O yüzden iki tane daha soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Tamam. E, bu organ nakli hayvanlara uyarlanıyor mu? Ben de çok merak ediyorum.
Ya organ nakli tabii ki kolay bir şey değil. Tıbbın en uç noktalarından bir tanesi. Ben uzmanlığımı yaptığım Amerika'daki Animal Medical Center'da bir organ nakli, böbrek yetmezliği hastaları için bir organ nakli sistemi kurulmuş. Ben sadece orada gördüm bunu.
Hmm.
Ve çok ilginç bir şekilde onlar evet böbrek nakli yapıyorlar böbrek yetmezliğinde.
Hı hı.
Ama şöyle bir kural koymuşlar. Demişler ki eğer bir kedinin böbreğini alıp kendi kedinize naklettirecekseniz o kediye hayat boyu bakmak zorundasınız. Yani o kediyi asla sahiplendiremezsiniz, o kediyi asla başka birisine veremezsiniz ve çok ciddi yasal yükümlülüklerin altına imza atıp böyle bir şey yapıyorlar.
Wow.
Organ nakli ile ilgili en büyük problem e, nakledilen organın reddedilmemesi için hayat boyu kullanılması gereken ilaçların çok masraflı ve pahalı olması. E, o yüzden rutine, dünya çapında rutine inmiş değil.
Yani orada da rutine girmemişti Amerika'da mı?
Evet, çok pahalı bir tedavi.
Orada bile kısıtlı yapılıyor ki Türkiye'ye gelmesi biraz zor, anladım.
Evet, evet ama yapılıyor. Biraz zor.
Peki o zaman, e, yine insanlarda çok uygulanan ama hayvanlarda ben uygulanıp uygulanmadığını da merak ediyorum. E, sezaryen.
Aa, evet, sezaryen de çok enteresan. İnsanlarda selektif sezaryen, yani e, işte e, hastanın isteğine bağlı, annenin isteğine bağlı sezaryen çok sık yapılıyor biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hayvanlarda o kadar değil. Çünkü hayvanlar normalde kendi kendi isteyemiyorlar.
İsteyemiyorlar çünkü.
Bir de yani kedi ve köpekler aslında hemen hemen bütün hayvan türleri e, kendi kendilerine çok rahat doğum yapabiliyorlar. Yani distosi dediğimiz zor doğum ihtimali çok çok daha düşük.
Hı.
Çünkü insanın pelvik çatısı, kalçası kemiğinin çatısı gebelik çok uzun sürdüğü için bebekten bebek için çok dar ve çok ağrılı bir doğum demek bu.
Evet.
Ve birçok insan da bundan tabii yüzyıllar boyunca, belki tarih boyunca insanlar doğal doğum yapmalarına rağmen şu anda selektif sezaryen çok sık görülüyor.
Evet.
Çok sık tercih edilen bir şey. Ama hayvanlarda bir kere bu bir ihtiyaç.
Hı.
Yani ve distosi e, mesela neden oluyor? Hayvanlarda rahim iki kompartman, iki bölümden oluşuyor. Bazen sadece birinde gebelik gelişiyor ve yavru çok büyüyor. O zaman aynı insanda olduğu gibi zor doğum, güç doğum ihtimali çok artıyor ve biz bunu ne yapıyoruz?
Hı.
Biz gebeliği tespit ettikten sonra rutin ultrason muayeneleriyle gebeliği takip ediyoruz.
Evet.
Bakıyoruz yavru çok büyüdüyse bunu hasta sahibimize uyarıyoruz. Diyoruz ki bakın bu güç doğumla sonuçlanabilir, ölüm yavru kaybıyla sonuçlanabilir.
Hı hı.
Anne için riskli olabilir. Evet, o zaman selektif sezaryen yapıyoruz. Ya da bazen Mesela çok değerli bir köpek, damızlık bir köpek, işte yetiştirici yavru alıyor ondan.
Hmm.
Her yavru maalesef, bu çok kötü bir şey ama bir parayla bir maddi yet- yani yetiştiricilerin için bir maddi kazanç kaynağı ve yavru kaybını aza indirmek için de selektif sezaryen yapılabiliyor.
Anladım.
Çünkü mesela on yavru doğurursa onu da yaşasın istiyor, bir tersliğe gitmesini istiyor. Bu da bizim çok rastlamadığımız ama olası şeylerden biri, selektif sezaryen yapılabiliyor. Yani güç doğumlarda evet sezaryen yapıyoruz ama selektif sezaryenda gebeliğin takibi sırasında bir problemden şüpheleniyorsak evet selektif sezaryen biz de yapıyoruz.
Olağan dışı durumlarda yapılıyor. Hı hı. Hı hı. Evet, gerekli gördüğünüzde sezaryen yapılabiliyor. Çok keyifli bir sohbetti. Bence mix bölümünü daha sonra tekrardan yapalım.
Evet, sanırım herkesin çok hoşuna gidecek.
Evet, çünkü karışık karışık istedikleri gibi sorabiliyorlar.
<laughs> Evet.
Ee, teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta ne konuşalım?
İsterseniz biraz yaşlılıktan bahsedelim önümüzdeki hafta.
Geriatrik.
Geriatrik hastalardan ve onların özel sağlık koşullarından, gereksinimlerinden bahsedelim.
Tamam. Ee, o zaman e, bize YouTube videomuza ve Instagram'a e, lütfen geriatri hakkında, yani yaşlılık hakkında merak ettiklerinizi sorun. E, doktorumuz yanıtlasın. Teşekkürler.